Surhay Bakış hakkında bilinmeyen on gerçek.
On gerçek.
on.
Sikeceğim, ne zaman çıkacak bu G T A altı oluyorsun?
Merhaba herkes, hoş geldiniz. Yine beşten bire doğru bazı şeyleri sıraladığımız bir içerikte sizlerle birlikteyiz. Ta ki Beşi Bir Yerde kendisinin de adı zaten. Bugün Chaby var yanımızda. Mutluyuz kendisi geldiği için.
Evet.
Ee, bugün dedik ki ya neyi sıralayalım, neyi sıralayalım? Ee, ev arkadaşı olmayacağın YouTuber'lar dedik. Çünkü sebebi sen yakın zamanda dünya evine girdin. Hazır dünya evine girmişken hangi YouTuber'la eve girmezsin çok merak ettik abi. O yüzden
Baya laf sokmamı istiyorsunuz. O yüzden ben bu içeriğe yapıldığını düşünüyorum.
biz istedik ki seni biraz yalnızlaştıralım, biraz bu mutluluğundan ayıralım.
Aynen. İyice sektörden çıkayım.
<laughs> Tabii artık.
Eşine dostuna yüzüne bakıp selam vereme istedik abi.
Ailene vakit ayırdığım bir döneme hoş geldin Chaby şimdi.
Aynen öyle.
Evet. Ee, bu arada tam hazır videonun bu kısmındayken siz de ben şu YouTuber'la hayatta ev arkadaşı olmam diyorsanız videoyu bir durdurun. Aşağı yorumlara mutlaka yazın. Şöyle bir beşten bire. Belki bir kesişim kümesi olur. Ya da kimlerle konuk almayacağız, kimleri istemiyorsunuz. <laughs> Onları öğrenmiş oluruz bir yoldan diye tahmin ediyorum.
Konuk alsak bile evimize almayacağız gibi bir şey.
En azından evimizi almayız, ofisimizi almayız diye düşündüğümüz isimler var.
Ya da Ali Biçim'le falan video çekmezsiniz gibi.
Onu zaten çekmeyiz gibi.
<laughs> Saat <laughs> bazı faturaların da ödenmesi gerekiyor.
Para verirse ama. Burada da selamlar Post kırk iki.
<laughs> Abi şimdi sen nasıl bir ev arkadaşlığı düşünüyorsun?
Selam.
Hiç ev arkadaşın oldu mu?
Oldu. Ben Gülce ile beraber eve çıkmadan önce zaten ev arkadaşım vardı. Kendisi mimardı. Benim en yakın arkadaşım.
Hı, ü- üniversiteden falan gibi mi?
Aynen aynen yani Bilgi'de tanıştığım bir arkadaştı.
Ha.
Yani çok ben uyumluyumdur ya. Aynen.
Sıkıntı çıkmaz. Ev işlerinden anlıyor musun? Ne bileyim mutfaktır bir şeydir.
Karşımdaki anlarsa daha iyi.
Ha, sıralı mı peki?
İyi.
Yani hani bu hafta bulaşıkları ben yıkadım, gelecek hafta sen yıka gibi mi yoksa biri alır?
Ya, o sistem bir yerden sonra çalışmıyor abi. Çalışan ev oldu mu erkek erkeğe yaşadığınız falan. Abi çalışmıyor.
Mümkün değil ya, mümkün değil.
Yani artık kimse şikayet etmiyor. Kim pis görüyorsa o girişir abi.
Evet, bir yerden sonra.
Biz birinci yılın sonunda profesyonel ekip çağırmıştık bir öğrenci. <laughs> Girsin ve toparlasın diye.
<laughs>
Ondan da bir yerden sonra korkuyorsun çünkü yani ablaya ayıp mı olur ya da o...
Evet ya, önceden bir hazırlık yapmak lazım. Çünkü leş halde şey mantıklı olabilir ama ben onu seviyordum böyle.
Aynen.
Bizim bir arkadaş grubunda vardı o. Bir oyun atalım. İşte bir tavla atalım, bir şey
Ha,
Ha, kaybeden.
atalım, kaybedene kalsın ya da bir okey atılıyor ama bir buçuk saat okey atılıyor mutfak temizlenecek diye.
yenilen.
Ha, o da bir yerden sonra mantığını yitiriyordu abi. O zaman e, ben beşten vur diyorum Okan'cım sana.
Başlarım hocam. Ben hemen
Yapıştır.
Ben çıkmam değil mi?
beşten başlıyorum.
<laughs>
<laughs> Bilemezsin.
beşten vuramıyorum hocam.
Bugün iyice bir yapıştırdık onları.
Noluyo Ya?
Aa.
Aa. Niye ya? Çok tatlılar.
Niye lan? Evet.
Hocam şu yüzden.
Şimdi ben ev arkadaşlığında şöyle bir şey, şöyle bir beklentiye girerim.
Hı hı.
Evin içerisinde de sürekli bir sohbet edeyim, muhabbet edeyim. Akşam eve geldiğim zaman ya da işte gündüz ev içerisindeyken biriyle bir oyun oynayayım. Bir şey dönsün yani,
Evet. Aynen.
Doğru.
muhabbet dönsün. Fırat'la Ceyda nerede? Bir, işte atıyorum Çabilere yatıya gittik.
<laughs>
Yok orada yatıdayız. Yok, yani, yani istiyorum. Bir de ondan sonra şu da olabilir. Abi biz bu ay eve hiç gelmedik, faturaları sen öder misin falan. Ben ekonomik düzenlememi de öyle yapamam. O yüzden hani ne oluyor yayla beşe koydum hani. Olsa da olur ama olmaması daha iyi.
Bir de ne oluyor ya? Her, her an o kamera karşısındaki rol mü yoksa gerçek karakterleri mi, onu da karıştırırsın, anladın mı?
Olabilir. Bir tık ben Ceyda'nın soğuk şakalarından dolayı da belki hani insan düşünebilir diye özür dilerim ama Ceyda yani belki oradan şey yapabilir ama ben Fırat'ı isterim. Baldaşım benim, aynı liseden mezunuz.
Ha.
Öyle mi?
Evet, o yüzden Fırat'ı isterim.
Fırat İzmirli miydi?
İzmirli bildiğim kadarıyla.
Aynı dönem mi?
Yok, benden birkaç dönem yukarıda. Bir iki dönem
Ha.
Ben de Fırat abiyle aynı yerde fotoğraf vesikalık çektirmiştim.
yukarıda.
<laughs> Vesikalığa girdim, Fırat Albayram'ın şeyi var, fotoğrafı var, bayağı basmışlar.
Aa, kebapçı gibi.
Oha, kebapçı gibi.
<laughs> Aynen aynen.
Gelen ünlülerdi.
Böyle duruyor sersem.
<laughs> Abi o zaman senin beş numaranı alalım.
Benim beş numaram abi Enis Kirazoğlu.
O Aa, siz her hafta halı saha yapmıyor musunuz ya?
Enis. Alsa yapıyoruz. Enis'le çok severim. Enis abimiz. Ama şöyle durmadan altı ayda bir G T A altı ne zaman çıkacak diye bize hatırlatacak diye iyice unutuyorum çünkü G T A altıyı çok istiyorum ama o akıldan çıkmışken bir daha hatırlatıyor.
Doğru, evde.
altı ay sonra bir daha hatırlatıyor.
Durup dururken bir ek bir stres kaynağı sana geliyor.
<laughs> Aynen. Sikeceğim ne zaman çıkacak bu G T A altı oluyorsun. Onun <laughs> evde otururken hani aklıma gelmesin isterim.
Gelme doğru ya, sekiz senedir kaç senedir bekliyorsun böyle, gece bir uyanıyorsun yatakta bağırıyor böyle G T altı diye <laughs> uyanıyorsun.
Aynen. on sene geçti ya. <laughs> Aynen. O yüzden Enis abiyle eve çıkarsam G T A'ya kafayı takarım diye.
Yo, ben seni haklı buluyorum. Ee, bir de şey abi, hani Enis abi çok fazla sponsorluk geliyor. Şimdi bir ürün gelir. Ben de oynamak isterim. Vermezse çok üzülürüm, çok kıskanırım, anladın mı?
Vermez. Konsolun başından kalkmaz, bir de FIFA'da mağdur eder insanı gibi
Evet.
Filan.
hissediyorum.
Bu kuzen abinin arkasında izleyen o çocuk oluruz büyük ihtimalle.
Muhtemelen döver. Evet evet hani.
Abi oynasana, şöyle oyna, böyle oyna.
Boş kolu veriyor sana falan. Hadi sen komşu çocuğu gibi.
Filan. <laughs>
<laughs> Sende kim var abi beşte?
Abi güzelmiş. Ee, benim beş numaramda ya ben şunu söyleyeyim ilk başta. Ben böyle evde müzikle uyanmayı ve müzikle yaşamayı çok severim. Hani böyle sabah müzik olsun, açayım son ses bluetooth hoparlör falan ne varsa bağlayayım ama yani böyle sabah beşte uyandım, trans müzik böyle alttan hani dı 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 yani abi yeter artık hani.
Bir, bir yerde Ali Babacan'ın sesi.
Hani o yüzden böyle yüz kırk Journos'tan çok emin değilim açıkçası.
Fikirtepe'de rezidanslar.
Taksi sorunu ne olacak? Dı dı dı. Zaten bütün derdimi almışım. Hani tamam anlıyorum, durumunuzu da beğeniyorum, destekliyorum ama o kadar.
Ama üç ayda bir.
Ha.
Hani en azından, hani en azından her hafta çıkmaz ama belki günlük hayatta da çok izliyorlardır, dinliyorlardır diye öyle bir tribe girerim ben.
Yani her hafta paylaşmıyorlar.
Hani böyle daha o açıdan tercih etmem gibi
Çok
yüz kırk ile
düşünüyorum.
haklı.
birlikte mi çıkacaksın?
Y- Ekibi komple istemiyorum <laughs> abi. Hani öyle herhangi bir de özel seçmedim aralarından.
Risk almadım diyorsun.
Aynen, risk almadım.
Hocam ben dört numaramı açmak isterim.
Çok şaşıracağınız biri e, olmadığını düşünüyorum.
Volkan abi.
Aa.
Volkan Öge.
Niye ya?
Şaşır.
Niye oğlum?
Ağzıma takılır.
<laughs>
<laughs> Volkan Öge geliyor, Volkan Öge gidiyor.
Her gün değil mi?
Tam böyle unutuyorsun, aklından çıkıyor, tekrar Volkan Öge geliyor eve.
Geliyor.
En baştan Volkan Öge. Bitmez oğlum yani.
Bitmez.
Gerçekten o video çekimini ben böyle sete bir ara denk gelmiştik. Aynı stüdyodaydık o sıralar. Abi o şarkı benim sekiz ay boyunca aklımdan çıkmadı.
Değil mi?
Abi mümkün değil yani.
Çıkmıyor ya.
İmkansız.
Geçen Soykan bahsetti bir yerde denk geldik diye ben sürekli o kafam içine o şarkıyı söylüyorum. Volkan Öge geliyor.
Ben şimdi bu videonun sonuna kadar mesela kafamda çalacak yine çekiyor.
Aynen. Makineyi açıyor, makineyi kapıyor diye evde manyak gibi.
Ama Volkan abi çok tatlı bir insan ya.
Kesinlikle.
Yok zaten muhabbetine sabah ama şarkı çok keçi, fazla
Evet evet. Aynen.
Ama neredeyse ilk YouTuber'la eve çıkmam falan diyorsun bu arada.
keçi.
Aynen.
Onun da farkındasın umarım.
Aynen.
Yok bizde bu
YouTube ata falan.
Ata aynen.
<laughs> Bunlar şaka hocam. <laughs>
Üstüne kuruldu kanal.
Volkan abiye laf atarsan YouTube'da men ediliyorsun abi.
Şaka hep şaka.
<laughs>
<laughs> Saygılar.
Sende kim var abi dört numarada?
Benim dördüncü. Ben unuttum bu arada.
Biz de unutuyoruz bazen.
Aynen.
Ben de unuttum şu an.
İlave T V abi.
Çok mantıklı lan.
İlave T V sizi seviyor.
İlave T V her yerde abi, niye senin evinde değil?
Abi zaten siyaset, hadi siyasetten kaçmak istiyorsun falan filan, ev arkadaşı durmadan sana soru soracak.
Yeter.
Hangi partiye oy verirsiniz? Ya pazar günü seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz falan muhabbeti olmasın diye.
Evet.
Yani bir de genel olarak öyle ya. O siyasetten ev, e- eve işi getirme muhabbeti olur büyük ihtimalle.
Doğru doğru. Tam böyle uyuyorsun abi.
Yüzde yüz.
İşte demişsin ki ev arkadaşına sabah beni uyandırsan sınavım var atıyorum işte.
Aynen.
Ekonomi nasıl diye uyandırması kötü yani.
O yine iyi. Hani konuşursun belki anlaşırsın abi yeter sabah uyanmaya tebligat gelir sabah kapıya. Yani <laughs> avukattan mektup geldi diye her sabah kapında polisle uyanmak istemezsin yani o da bir
Aynen.
Evet, o da tedirgin edici.
sıkıntı.
Kesinlikle hak veriyorum.
O yüzden mantıklıymış. Ben hiç o tarafı düşünmemiştim işte mi- mikrofon tarafını.
Bir de aynı zamanda da çok dayılarla muhabbeti var. Ben dayı sevmem abi.
Hmm.
Hmm.
Hakikaten doğru ya. Biraz daha...
Eve taşır.
<laughs>
Eve taşır. <laughs> Böyle bir gün dayıyla gelir melir hani.
Muhabbet sardı diye getiriyor.
Aynen.
Aynen.
Sen İlave T V dayı.
Tabii.
Üçünüz oturuyorsunuz.
Ben bir telefonumu çıkaracağım da arka odada. <laughs> Belki öyle bir şey olabilir abi. Benim dört numaramda kim vardı ben de hatırlamıyorum şu anda.
Bakalım.
Açınca hatırlayacağım. Erman Yaşar.
Erman Yaşar.
Çok severim.
Niye ya?
Çok severim.
Mükemmel birisi, mükemmel birisi.
O yüzden mi?
Medya devi bir kere her
Evet.
Evet, yüzde yüz.
şeyden önce. Abi şimdi mu-
Bence en iyi spikerlerden biri gerçekten de.
Kesinlikle.
muhteşem birisi zaten. Benim Erman abiyle ne gibi bir derdim olabilir ama şöyle bir sıkıntı var. Abi gecesi N B A, sabahına kalktı tenis, akşamına Premier Lig.
Doğru.
Hani yani bu ta- bu tansiyona, bu enerjiye ben yetişemem.
Bu spora, spor aşkına uyum sağlayamaz.
Çünkü ben böyle yetişemem. Üşengeç bir insanım ben. Tamam hepsi her sporu ba- bahsettiği her sporu seviyorum. Okey sıkıntı yok ama ben yetişemem bu tansiyona. Hani sürekli konu açmaya çalışıyor oğlum bugün ne oldu biliyor musun falan diye. Abi yeter. Yeter hani tamam kırk körü kırk sayı attı abi evet falan.
Wolves maçını izledin mi falan böyle.
<laughs>
Aynen. Gece dörtte kaldırıyor kalk kalk N B A izleyeceğiz falan.
Bir de sürekli City maçı değildi yani.
Çok iş.
Bir gün Watford'dan da muhabbet açabilir.
Tabii. Tabii tabii.
<laughs>
Tabii.
Hepsini takip etmek zorundasın o şey
Uzakta kaldı.
Hani izlerim YouTube'unu, kanalını, her türlü abonesi olurum, like'ımı atarım, yorumumu yazarım ama evime yok abi.
gurme ligleri şeyini maçlarını.
Yok.
<laughs> Ya da ya da mesela mutfağa kalkıyorsun anlatmaya başlıyor değil mi? Mutfağa kalktı. Evet. <laughs> Buzdolabından ayranı çıkardı.
Eve işi getiriyor.
Sürekli seslendireli yapıyor.
Tuzluk. <laughs> Anlamsız.
<laughs>
Abi üç numarada bu sefer hak vereceğinize eminim.
Hadi bakalım.
Çünkü aa o değilmiş, başka biri bu. Bir tane kesişimimiz var.
Ruhi Çenet.
Ruhi Çenet.
Aa, ilginç.
Ben korkarım ya bu arada
Arkadaşlar
Doğru.
gerçekten.
sebebi tamamıyla o. Şimdi e, Ruhi'de bir şöyle bir durum var. Şimdi eve hep beraber geldiğinizde bir arkadaş toplantısı, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Bir noktada Ruhi geldi. Ruhi'nin kendine hasta bir ses tonu ve konuşması var ya, yani sizle tanıştıracağım mesela işte Ruhi, işte Chaby, Suray falan.
Aynen.
O da diyecek ki hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ruhi Çenet falan. Bir gergin.
Öyle derse yine yeni. Ben senin evine geldim. Surhay Bakış hakkında bilinmeyen on gerçek.
On gerçek falan.
on. Dağınıktır. <laughs> dokuz. Üşengeçtir.
Bir de gün içindeki bir anısını anlatırken tedirgin olabileceğim. Çünkü her şey korku hikayesine dönüşüyor. Yani mesela gitti marketten, abi gelirken cips alsana dedim.
Evet abi.
Evet.
Bugün cipse on dört lira verdim. <laughs> Evet verdin ya. <laughs> Bak şu an bile gerildim. Tüylerim bir ürperdi ya.
Doğru. Ben de bir gerildim abi.
Bu tansiyonu ben kaldıramam gibi hissediyorum.
Bu, bu da bir yetenek ama ya. Her konuyu gerçekten gergin anlatabiliyor abi.
Evet.
Evet ya, öyle bir bir şey yapıştı adamın üzerine.
Aynen.
Kardeşine de yapıştı.
<laughs> Kardeşine yapıyor değil mi?
İşin garibi bu arada. O da aynı şeyi yapıyor aynı şekilde.
Doğru. Bir de sanırım böyle yurt, başka yabancı dil kanalı da açtı.
Evet.
Evet, İngilizcesi.
İngilizcesini de var bilmem.
Ve
Bütün dünya...
Global açtı.
İngilizce'de de aynı gerginlik var.
<laughs>
<laughs>
Aynı videoyu, aynı videoyu.
Hello, my name is Ruhi Çenet.
Ruhi Çenet.
<laughs> Ruhi Çenet.
Benim üçüncü numaram abi. Yine unuttum.
Bakalım.
Post kırk iki ha.
Eyvah.
Abi bir kere <laughs>
Eyvah. Başlıyoruz galiba üçten itibaren.
Zamanı geldi.
bir kere e, çok şey, çok kalabalık olacak o ev.
Çok hak,
Hissiyat olarak.
Doğru.
aşırı hak veriyorum abi.
Doğru.
Hissiyat olarak ve bulaşığı düşünsene abi o evin.
Of.
Uf. O evde bulaşık çıkmamalı abi. O evde kağıt tabak sistemi olması lazım.
Aman.
Ya da durmadan zil çalıyor. Yemek sepeti geldi. Bilmem ne geldi.
Bir daha, bir daha.
Sürekli olarak, sürekli olarak.
Sipariş geldi falan filan. Bir de onların arasındaki o inside joke'lar. Bazen kaldıramıyorum abi.
Dışarıda kalabilirsin, doğru. Kendi aralarındaki o dinamiğin dışında hissedersin kendini.
Aynen.
Böyle ev arkadaşlığım olur dersin.
Kesinlikle.
Aynen. Fatura ödenecek yok abi. Gereksiz fatura falan. <laughs> Sürekli olarak. Ama hani
<laughs> Durmadan espri çabası. Hani bir ciddi bir şey anlatılmıyor. Sevgilinle ayrıldım sallıyorum. Abi sevgilinle ayrıldım. Ha ha öyle mi? Hani belki oradan eski sevgilisi bilmem ne şakaları bilmem ne.
Eskisi yani o zaten. <laughs>
sen ama böyle bir halı saha kadronu yazıyorsun gibi bir taraftan da abi.
İlave T V.
Öyle. Bir Arif'e göz kırpıyorsunuz gibi santrafor olarak en azından. Bilmiyorum, bunun boğaca hesabını verirsin artık.
Evet, evet.
<laughs>
Ya ama zor olur ya büyük ihtimalle.
Ee, abi benim üç numaramda da yani tamam e, çıktı özür diledi. Yok işte ben o zamanlar bilemedim falan dedi ama Şeyda Erdoğan var. Sonuçta <laughs> bir kere e, bir AK Partili milletvekiliyle bir video çekmiş bulundu. Bulunduğu dolayısıyla hani ben o cenahtan bir iş yapıldığı zaman direkt soğuyorum. Şimdi ev içerisinde de böyle bir soğukluk olsun istemem hani Şeyda ile aramızda.
Şey mesela okey değil mi abi? Ya o zamanlar ben çok küçüktüm.
Daha yirmi bir yaşındaydım. <laughs> Bu yeterli bir savunma değil mi?
Ya şimdi hani yok ya, hani onu insan bilir ya bence. O açıdan ben o savunmayı kabul etmem. O yüzden böyle birlikte bir kira sözleşmesine kontrata imza atmak istemem Şeyda'yla.
Kandırılmış olabilirim.
Olabilir. Ha, içerikleri on numaradır.
Ben buradan bir çıkayım ya.
<laughs>
Yani ben Türkiye'yi seviyorum ve sınır dışı edilmek istemiyorum arkadaşlar. Ya ben de makyajdan falan gelecek sandım ya. Bu nasıl bir...
<laughs> Burayı komple atalım mı? Bizim, bizim sahnemiz var.
Direkt bizi sansürle abi burada.
Mozaik yapalım kendimizi.
Yok, sansürlemeyelim.
O daha kötü. O daha kötü. <laughs>
Başka siteye yüklemek zorunda.
Ben o zaman ikiyi açayım abi.
Buyur abi.
İki numaramda Chaby az önce de çok hak vermemden dolayı
Aa. Oğlum siz niye böyle yapıyorsunuz? <laughs>
<laughs> Biz sevmiyormuşuz değil mi bu açları?
çok kalabalıklar. <laughs> Bu ev yani bir de düşünsenize hep beraber bu çekimden hadi abi ben de toplanalım dedik. Boğaçlar, Berkler falan full kalaba.
Aynen.
Yani abi sekiz kişi hadi bir yemek yiyelim, apayrı bir organizasyon.
Evet.
Her birimiz yok, ben mesela diyeceğim ki abi ben hamburger istemiyorum, ben pizza istemiyorum, ben şunu istemiyorum falan. İş yani.
İş.
Ya bir de onlarla hiç asansöre bindiniz mi?
Binmedik hiç. <laughs>
Bir yani ev diyelim ki böyle yüksek kat. Ya çok fat shaming yaptım ama. <laughs> Yani evet evet kalabalıktan dolayı diyelim ki yedinci katta oturuyorsun.
Kalabalıktan dolayı mı? Asansör dediğin dört kişilik.
Hani o bir, iki, üç, dört posta o asansörün gitti. Neyse buradan özür dilerim.
Seviyoruz.
Evet, bu hafta halı sahaya kimin gidemeyeceği belli oldu abi.
Hala daha çok seviyoruz.
En azından sevindirici. Senin iki numaranda kim var?
Abi Orkun Işıtmak.
Hangi arkadaşın var? Aha.
Ya bunun sebebi şu. Yok bunu yaptım. Yok şunu yaptım. E Orkun yani şey <laughs> anlamında. Yok acı biber sokuyor ağzına falan filan.
Bu evet, ona ben de çok gerilirim.
Sabah sabah kaldırıyor değil mi böyle elinde geliyor.
Aynen.
<laughs> Tabii.
Ya tamam yaptın. Yaptın da bize anlatma yani.
<laughs> Bizi salak.
Yani yok uzaydan atladım bilmem ne falan filanlar ki keyifli içerikler bazı izlemeyi bilmem ne de ama muhabbette kaldırabilecek miyim emin değilim.
Niye ya? Tatlı muhabbeti var gibi Orkun'un.
Şey
Tatlı muhabbeti var bu arada kişisel olarak ben severim ama yani ya bu bunu yaptım
Ha doğru.
şey yorabilir abi.
bunu yaptım muhabbet.
Evin içerisinde oturuyorsun. Hani eve gelirken yine poşetlerle elinde geldin, klasik.
Yani.
Yani herkes getirdiği ürünü diyor ki abi ne aldın? Ben cips aldım. Abi ne aldın? Şey aldım falan. Orkun getirdiği ürünü sürekli şey yapacak. Ucuz, orta, pahalı. Onları deneyimleyeceğiz. Fiyat performans. Diyeceğiz ki işte elli liralık da.
Bim Migros Makro Center.
<laughs>
<laughs> Nasıl kanka cips? <laughs>
<laughs>
Ben yani ben sadece yemek istiyorum, kategorize etmeyeceğim gibi bir şey.
Sürekli bir yerden kamera çıkma ihtimali var gibi hissettiriyor Orkun.
Evet.
Öyle bir havası var.
Ha aynen aynen.
Bir yerden böyle çıkabilir gibi yanından birileri. Öyle bir havası var Orkun'un.
Abi bir kere işte bizim eve geldi acı biber denetti. Bu, bu arada içerik olarak. Gerçekten gerçekten kustum oğlum.
Gerçekten acı mı o?
Ben ki acı çok seven bir insanım.
Ha bu böyle hayvan gibi bir acı biberle dolanıyordu bir ara, o mu?
Evet inan böyle Ya, ne gerek var amına koyayım.
Gerek yok hakikaten.
Onu nereden buluyor?
Eminönü'nde abi. Eminönü'nde bir tane tedarikçisi varmış
Tedarikçisi mi var böyle?
<laughs> Acı bibercisi.
abi. Sırf Orkun'un içeriği için abi orada
Akrep var, acı biber var, böyle boy boy her şey var. Zulüm.
Orada da Orkun Işıtmak fotoğrafı var.
<laughs> Öyle duruyor.
Önünde.
Arkadaşlarına nasıl zulüm olur diye. Abi iki numaramda hatırladım iki numaramı.
Plaketi duruyor YouTube.
Üç numaramı hatırlayınca hatırladım. Ee, iki numaramda benim Tamer Yeşildağ var.
Hadi bakalım.
Ee, şimdi bir kere e,
Kimdi lan o?
Şimdi söyleyince
Ha.
oyun içerik üreticisi.
hatırlayacaksın abi.
Ha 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 tamam tamam.
Oyunlarla alakalı içerik üretiyordu. Uzun zamandır üretiyordu. Ee, o içerik ürettiği kısmı bilemem ama bir kere ben iletişim kurmak istemiyorum arkadaşımla. E, engelliyim. Hani blokladı beni. O yüzden iletişim kuramıyoruz.
<laughs>
E abi niye blokladın? E abi işte ben homofobik açıklamalar yaptım. Sen buna tepki gösterdin. E gösteririm abi. Ben homofobik ev arkadaşı da istemiyorum. O yüzden ben Tamer Yeşildağ'la bir ev arkadaşlığı yapamam teknik olarak. Çünkü engelliyim kendisi. O benimle istemez yani en başında.
En başında evet yapamam.
Öyle bir.
Her yerde mi? Instagram, Twitter ya da sadece Twitter mı?
Ya o, o kadar takmamıştır bana ama ben Twitter'da gördüm sadece.
Ha. Hmm.
Ben de gidip bakmadım Instagram'da engelli miyim acaba diye yani.
<laughs> Belki de engellemiştir hakikaten.
Belki de belki de Instagram'da takip ediyordur.
Aynen.
<laughs> O inanılmaz olur.
Bu daha korkunç. <laughs>
Evet.
Ne yaptığına sürekli bakması Instagram.
Story'den bak. Ben ona gittiği yere gitmeyeceğim amına.
<laughs>
Falan.
Özellikle takip et.
O yüzden ben istemem arkadaşlığı. Kendisi kimle ev arkadaşı olmak istiyorsa olabilir. Hiç de beni ilgilendirmiyor.
Şimdi ben bir numaramda e, ön- öncelikle çok sevdiğim birine yer verdim.
Helal olsun.
Buradan açıklamak istiyorum.
Ha iki kişi değil mi senin bir numaran?
Sonra benim <laughs> yok, benim bir numaram tek kişi.
Peki.
Hatta e, çok yakın zamanda eğer ev arkadaşı olarak düşüneceksek çok yakın zamanda resmiyet tek kazandı iki kişi olmaları. Chaby. <laughs>
Niye lan?
Koreli sevmiyorum.
Ya kesinlikle öyle bir şey.
Asyalılara ilgim yok.
<laughs> İnanılmaz ırkçı olduğumu ifade edeceğim bir video. Yok abi şöyle, e, ev arkadaşımın evlenmesini istemem. Çok...
Hmm, yalnız bırakır seni.
Evet abi, çünkü ben oraya anlaşmışım şimdi. Bir yıllık kira şeklinde kendi ekonomimi ayarlamışım.
Doğru.
Bütün faturaları ikiye böleceğim falan diye her şeyimi hesaplamışım. En kötü ihtimal Chaby bana diyecek ki giderken abi en azından hani ben tamam kiranın yarısını yine vereyim ama faturaları ödemem diyecek.
Doğru.
O bile beni sarsar.
Kira da vermem kanka ya.
Diyemem de. Al işte.
<laughs>
<laughs> Sonra diyorsunuz ki niye var?
<laughs> Ama belki çok güzel şeyler gelir oğlum Kore'den peynir gelir bir şey gelir ne bileyim hani.
<laughs> Gelir mi abi? Mesela Antep'te bizim bir öğrenci evi vardı hep beraber.
Benim bir kuzenim var.
Hı.
Eğer bir... Doğru, sen başın bağlıydı, pardon.
<laughs>
<laughs> Ulan vatandaşlık kaçırdım be.
Hakikaten ya.
<laughs>
Dünyanın en güçlü pasaport bizde abi.
Hakikaten ya.
on bin dolara falan.
Onu bir yine konuşalım videodan sonra. <laughs> Yok. Şaka yaptım. Selam genel. Evet abi.
Senin bir numaranda Okan mı var abi? <laughs>
<laughs>
Okey. Abi benim bir numarada asla gözaltına alınmak istemem.
Diye arkada.
Asla gözaltına alınmak istemem. Çok korkarım böyle bir durumlardan. Bir de özellikle hani polis falan gece beşte bak, düşünsene
Doğru.
Abi aklım çıkar.
basıyorsun. Ben videonun içinde değilim desem bile.
Yok.
Yemez.
Yemez.
Kurtaramazsın oradan ya.
Yani o yüzden Deep Turkish Web. Bu arada neredeler? <laughs> Hiç haberim yok şu an.
İnşallah gözaltında değillerdir şu an hala.
Bayağıdır kayıplar. Ben birkaç kere Berkcan'ın storiesinde falan gördüm. Öyle bir partiliyorlardı falan.
Ben de.
Sonra ne oldu bilmiyorum yani bir şekilde.
Yani eğer Silivri'de <laughs> burada izliyorsun.
Bilen varsa yaz.
<laughs>
Kendileriyle de bu arada çok önceden tanışmıştım. Çok tatlı insanlar ama hakikaten kayıp.
Hı hı.
Neredeler bilmiyorum.
Ben şey bir e, efektleri var benim için abi. Gördüğüm zaman sadece görsellerini görmem o müziğin duymama yetiyor.
Tam onu diyecektim ya.
İnanılmaz yani.
Salonda kapıyı bir açtın direkt o müzikle birlikte seni karşıladılar.
Hatta şu yazıyı okuyunca bile şu anda beynimde çalıyor.
Ama şey çok güzel olmaz mı? Böyle gardırop açıp Allah kurtarsın diye girse kafası.
Allah kurtarsın. <laughs> Sadece bu.
<laughs> Sadece onun için.
Bir de bir de şey yani onları içeriği bir ara gülerek izliyordum da son şeylerde pek beni şey yapmadı, cazip etmedi.
Evet evet, o gözaltına alınmaları hiç komik değildi.
Evet.
<laughs>
<laughs> O bir içerik miydi lan?
P R, P R değil mi ya?
Evet.
Ee, ben kınıyorum seni. Ben isterdim. <laughs> Bir numaramda abi çok fazla insanı yanıltmayacak. Artık bunun yazılması gerekiyordu gibi bir durum var. Ali Biçim ve Mesut Can Tomay.
Evet.
Hani
Oo, buradan en azından Enes Batur bunu izlerken sevinir herhalde.
ya ben artık iki bin on dört YouTube'unda değiliz diye Enes Batur falan yazmak istemedim.
O çok bariz gibi düşündüm. <laughs>
Saldı artık çocuk, biz de onu salalım diye düşündüm. Ee, ama Ali Biçim'le Mesut Can Tomay'ı salamadım abi. Kusura bakmasınlar. Ya vallahi istemem. Yani gerçekten istemem.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak buradaki herkesin sebebini sorabilirim. Bunu sormam ya.
Ben de buna hiçbir sebep belirtmeyeceğim zaten. Dümdüz ev arkadaşı olmayı istemiyorum. O kira kontratıyla alakalı hemen sözleşme önüme sunulduğu anda ben ev bakarım abi, taşınırım.
Bir tek şöyle bir avantaj olabilir. Hani zaten dezavantajı saymaya gerek yok ama avantaj şöyle olabilir abi. Ali Biçim ve Mesutcan eğer o kira kontratında varsa muhtemelen kira daha düşüktür. Yani ciddi bir pazarlık gücün olabilir.
Ev sahibi istemeyebilir.
Belki de.
Evi yıkar falan.
Başına ne geleceği
<laughs> Evi
Yakar.
belli değil gibi.
yakıyor adam kendi evini.
Bu arada ben kendileriyle tanıştım. Kendileri yine yani bunu hep dediğim için politik gibi ben ama o içerik, content, o role mod şeyle, role play ile şeyi farklı tutarım yani kişisel karakterlerini.
Ya tabii canım, biz de burada.
İşte orada öyle bir mesela sen tanıştın ama ben tanışmadım ya şu anda.
<laughs> Tamam.
Benim için YouTube videosundaki insanlar.
İstediğini söyleyebilirsin.
E o
Tabii tabii.
Zaten burada
insanlarla da ben bir eve çıkamam. Hani on numara insanlardır, bir cami yaptırmışlardır, köpeklere yardım ediyorlardır, bilemem yani. Ama hani videodaki personalarıyla maalesef.
yoksa Orkun da herhalde <laughs> umarım.
Yani <laughs> Post kırk iki falan yazıldı oraya abi. <laughs> Ayıptır ya. Bu adam yarın konuk gelecek kanala.
En azından, en azından burada.
İnşallah.
Boğaç da bunu çekecek mi?
Boğaç bunu yok.
Çekmiyor. Ha iyi bari.
Evet. Korktuk biraz.
Ama bir sorarız yine istersen.
Aynen.
<laughs>
Chaby, Chaby, Chaby diye bir liste yaparız ona. Hangi Chaby ile eve çıkmak istemezsin? Gerçekten listelerinize baktım. Yani umarım kısa zaman içerisinde başımıza bir iş gelmez diye
İnşallah.
Ya şöyle bir şey hayal ediyorum şu an listelere baktığım zaman.
tahmin ediyorum.
Mesela bu beşliyle eve çıktığım bir senaryo.
En çok hanginiz izlenirsiniz acaba?
Hani hiç... <laughs>
Ha, komple beşliyle mi eve çıkacaksın?
Tabii hep beraber eve çıktım.
Altı kişi yaşayacaksın ya da grupça işte artık.
Ka en çok ben izlenirim ya. Bir kere İlave T V.
Bak.
Sende evet İlave T V var.
Oo, sende gündem var ya.
Direkt yani.
Diğerleri neydi abi, bakayım bir.
Orkun var.
Deep Turkish Web, Orkun Işıtmak, Post kırk iki, Enis.
Enis var.
Abi seninki çok acayip bir ev ya.
Bence efsane bir ev olur. Bugün Eskişehir sokağındayız.
İnanılmaz bir ev.
<laughs> Oradan Boğaçlı'ya geçiyoruz abi.
Benim... <laughs>
<laughs>
Bende şöyle bir şey var. Kimse evde durmuyor benim. <laughs>
Ben dururum. Ben, ben dururum.
Sen, biz Chaby ile çay içiyoruz evde.
Ben bu açı çok isterim lan. Ne güzel yayın açar yanda bütün gün F M oynar bir şey yapar.
F M oynar.
On numara ya.
Abi işte ama Boğaç'ta eğer beraber kariyer yapacaksak F M'de okeyim. Abi yok ben single player oynayacağım derse o zaman <laughs> evet ya
Ki öyle bir adam.
Doğru.
ben multiplayer'a girmeyeceğim.
Hayatta da salmaz hakikaten.
Evet.
Bir böyle gerçek kesit falan da izleyebilirsin ama başta. O açıdan güzel olur. Benim kadroya bakıyorsun maşallah günlük güneşlik.
Senin kadro gerçekten
Evlerden ırak.
Çok renkli hakikaten.
E, bu, bu eve Erman abi nasıl sokacağız? <laughs> Hadi ben girdim diyelim, öyle bir sıkıntı var. yüz kırk Journos bir de kalabalık. Öyle bir durum var.
Journal'ın da girmesi zor.
Max partileriz, açarlar trans alttan. Da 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 bu ekip partileriz. Artık ondan sonra climax'imiz ne olur ben de bilmiyorum. Ee, öyle bir sıkıntı yaşayabiliriz. Vallahi güzel listeleriniz.
Burada Tamer Yeşildağ engeli aç ya.
Evet ya.
Aç ya.
Aç ya, ben yanlış bir şey söylemedim. Sen yanlış bir şey söyledin. <laughs> Ne olur. <laughs> Açmasan da açma.
Bize ne amına koyayım. <laughs> Ne yapıyorsan yap kardeşim.
<laughs> Abi çok sağ olun e, listeleriniz için.
Evet.
Müthişmiş gerçekten. Hiç çakış... Ha, bir Post kırk ikide çakışıldı.
Aynen.
Evet.
Boğaçlar. Ben Chaby'de de denk geliriz gibi düşünüyordum.
Sizin de... Bende mi?
<laughs> Belki Chaby kendi yazar.
<laughs> Yok kardeşim. Abi keyifli bir beşliydi.
Güzeldi.
Gerçekten teşekkür ederim. Bir sonraki beşlide sizinle birlikte görüşmek üzere. Aşağıya zaten yorumlara yazdınız. Bakarız. Kesişenler var mı? Onun neticesinde değerlendiririz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Bu arada Enis abi yanlış anlama. Bir de Post kırk iki. Orkun sen de yanlış anlama kardeşim.
Vo- Volkan abi. <laughs> Saygılar abi.
Atam! Sen kalk ben yatam.
Abone ol.